Evet Kerem, annen gidiyor.
Doğru düzgün iki cümle söyleseydin.
Çok yakından.
Tamam.
<laughs> Tamam, uzaktan çekiyor. Evet. Seni şöyle Türk bayrağı alayım ya. Annen gidiyor, heyecanlı mısın? Bir buruk var mı? Burukluk var mı?
Vallahi 15 gün göremeyeceğiz. Onun için bir burukluk var.
Evet.
İnşallah Allah bize de nasip eder.
<laughs> İnşallah.
Vallahi benden buran daha çok üzülüyor. Serkan habere gideceğiz diye buralardan. Bizde bir burukluk var yani.
Şimdi evet Bahadır abi, sen ne dersin ya bu konu hakkında? Bu umre ne diyorsun? Sen de Allah nasip edecek mi bize? <laughs>
Babam demiş ya oğlum işine bak ya.
Ya ara bırak ya, işine bak ya.
8 sene gidiyor. Güle güle gitsinler inşallah.
Evet.
Bizlere de dua etsinler. Allah yollarını açık etsin. Ne diyeyim yavrum.
Amin. Amin.
Vallahi gerçek.
Evet, burada bir yaralı bir hacımız var. Kendisi sakat sakat <laughs> Mekke Medine yollarında ter dökecek.
Vallahi.
Acaba merak ediyoruz performansı nasıl olacak? İlk defa hacca gidiyorsun.
Evet.
Ne demek istiyorsun? <laughs>
Vallahi inşallah güzel geçer, ne diyeyim vallahi bu ayakla ne kadar yapabilirsin.
Heyecan var mı Sevlay abla?
Gerginim.
Gerginsin.
Böyle evet.
Sanki böyle askere gidiyormuş gibi gerginlik var değil mi? Bende de o gerginlik vardı.
Yani nasıl yapacağım, ne edeceğim?
Bir şey hissediyor musun?
Bilmiyorum, bir tek kalınca hissediyorum da birileri olunca hiçbir şey hissetmiyorum.
<laughs> Ya düşünüyor musun orayı?
Nurlandı bak. Gitmeden nurlandı.
Yani ilk gördüğünde ne yapacaksın falan diye.
Yani tabii ki düşünüyorum, iki gündür hesap yapmaktan yoruldum.
Şey mi, dua hesabı mı?
Aha. Not tutuyorum.
<laughs> Aa, ne dua edeceğim diye.
Ki şimdi dua emanet ediyorlar ya.
Evet.
Kim ne dedi, kim ne dedi, kim ne dedi.
Hmm.
Geçen gece uyumadım, onun notunu tuttum.
Vay be. Bir deftere falan yazsaydın keşke.
Onu
Ha, var mı? Aa, süper.
Duanla bana da ev için edersin sonra.
özel olarak her tamam.
Evet, evet. Yani bilmiyorum, tam çok şey yapmamız <laughs> lazım.
Size büyük dualar.
Allah büyük. Allah büyük.
Ya.
Evet, ev kabul olur mu bilmiyorum. Tabii Allah sağ olasın.
Vallahi var diyordular yani, yat iste kat iste falan.
Evet.
Ya diyordum tamam üstünde memur maaşından nasıl olacak? <laughs>
<laughs> Biraz gerçekçi bir dua isteyin değil mi?
Allah verdikten sonra bakarsın Dubai'de bir dedem vardır ölmüştür sana kalmıştır.
Vallahi bir yani ilk görünce
Evet.
diyeceğim şey ya Rabbi bundan sonra edeceğim bütün dualarımı kabul eyle.
İnşallah. İnşallah.
Uyanık Müslüman olacak.
Evet.
Bu bütün dualarımı garantiye alacak.
Hadi inşallah. Ama ablamın dediği gibi hepinizin yüzüne bir nur
Hayırlısı Allah'tan. Allah sizlere de nasip etsin.
Evet evet.
indi değil mi? Ben onun aynısını annemde de, Safiye annemde de hissetmiştim. Sende de hissetmiştim.
Dün gece de ben diyecektim
Tamam mı?
Havalimanında evet nur geldi.
söylemedim. Öyle söyleyeceğim.
Allah hepinize nasip etsin.
Evet. Evet.
Tez zamanda çağrılanlardan olun inşallah.
Amin. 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 Hadi hayırlı yolculuklar.
Sağ ol canım.
Evet, Sultan ablayı da Umre'ye <laughs> gönderiyoruz.
Görüntülü mü arıyorsun ki bu?
Yok, video yapıyorum.
Kamera mı çekiyor?
En son seni çektim. Biraz gergindin.
Aa,
36.50'den <laughs> dolar bozdurunca tabii. <laughs> İbret abi.
hayır, kendim için şey yapmıyorum. Benim o kadar önemli değil de yani.
Aynen. Gerek yoktu diyorsun değil mi?
Evet.
Gerek yoktu. Aynen.
Gerek yok. Halkın içine niye karışıyor?
Şimdi şunu soracağım. İlk defa gidiyorsun Umre'ye.
Evet canım.
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Mina.
Sen de hüzünlüsün sanki biraz.
İnşallah hayırlı giderim. Evet.
Öyle gördüm seni.
Gitmesem olur mu diyor. Diyorum ki biz daha geldik buraya kadar, buradan dönüş yok.
<laughs> Evet.
Hayırlısı.
Şimdi ilk defa gideceksin.
Evet.
Dualar hazır mı?
Yani hemen hemen hazır.
İsteyenler var mı?
Çok isteyenler var. Hepsini nasıl aklımda?
Sevilay abla not tutmuş. Kim ne istiyor? <laughs> Bütün duaları hazırladım diyor.
<laughs> Yok vallahi ben öyle demedim.
<laughs>
Hepsine tek tek edeceğim inşallah. Yani aklımda zaten ettiğim kişilerdi, yine edeceğim.
Evet. Bizim için de dua et.
Edeceğim tabii Allah.
Kripto için dua edebilirsin.
Ya yürü git.
<laughs> Kendi borsan için dua edecek misin?
Hiç etmem onu.
Allah için söyle.
Vallahi hiç dualarda borsayı etmem ha.
He? Harbi mi? Ya doğru söylüyorsun. Edilmez zaten ya.
Yok be.
Çünkü oraya maneviyata gidiyorsun zaten.
Tabii tabii. Zehra diyor ki zenginlik iste dedim ya.
Hı.
Sen ruhun zengin fakir.
Evet.
Zaten zenginsin.
<laughs>
Öyle değil mi ya? Zaten zenginiz biz.
Evet.
Daha ne olsun?
Aynen aynen. Her şeyimiz var. Sapasağlam.
Allah'a şükür ya.
Neyimiz eksik ki?
Sağlığımız olsun.
Kesinlikle.
Öyle işte.
Şimdi ilk defa gidiyorsun. Heyecan var mı?
Çok çok heyecan var. Biraz hüzün var işte.
Evet. İlk defa çocuklarından ayrılıyorsun.
Ya ilk değil aslında. Slova'da bırakmıştım daha önce bir hafta, 10 gün falan.
Evet. Evet.
Ama orada en azından kalabalıklardı.
Gülperi. Hı hı.
Aşkım tamam öyle yani.
Rabbim hayırlısını versin.
Amin.
Hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin.
Amin inşallah inşallah.
Videoyu senle kapatıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Görüşürüz.
Görüşürüz sen de.
Kendine iyi bak. Hadi bay bay Mina. Gülperi bay bay yap. <laughs> Evet halacığım. Seninle de bir röportaj yapalım. Daha önceden hacca gitmiştin zaten.
Evet, gitmiştim oğlum.
Safiye annemle daha önceden bir video yapmıştık. Hatırlıyorsun, orada da vardın.
Evet.
Şimdi Umre'ye gidiyorsun. Bugün 17 Ocak 2024.
Evet, Allah kabul eylesin de oğlum. Darısı siz olsun, sizi de çağıracağım.
<laughs> İnşallah. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüm, çok mutluyum, çok sevinçliyim.
<laughs>
Gece bile uyumadım.
Oo.
2 günde hiç uyumamışım vallahi.
Kaç gün kalacaksınız şimdi? Kaç gün Umre'ye?
15 gün, 3 gün İmre şeyde,
15 gün. Oh, 15 gün. 3 gün Mekke'de, Medine'de, 12 gün Mekke'de.
Medine'de, 12 gün Mekke'de inşallah.
Oo, süper, süper. Allah hayırlı yolculuklar nasip etsin inşallah.
Öyle işte. Allah razı olsun. Size de Allah oğlunuzdan kızınızdan.
Amin.
Burhan gel Babır'la senle de çekelim.
Evet, sıra diğer hacımızda, Seba ablamızda. Seba ablamız ilk defa tecrübe ediyor herhalde, değil mi?
Çok heyecan.
<laughs> Daha önceden ilk defa olacak.
Yok. Hı hı.
Ekonomik turla gideceksin.
Evet.
<laughs>
Ya her şeyleri karıştırmalım. Sil bunu. Burayı sil.
Bakalım. <laughs> Bakalım ekonomik turla nasıl gideceksin?
Sil bunu. Vallahi işte çok korkuyorum
Evet.
Hayır.
gerçekten.
Evet.
Diğerleri ekonomik Seval'la buzarız.
Yani arkadaşlarımıza uymak zorundayız.
Evet.
Yapabileceği. Yoksa ben asla böyle bir şey kabul etmezdim.
İnşallah orada bir problem yaşamazsınız.
Bavulun birine <laughs> temizlik malzemelerimi koydum.
Salça olmazsınız. <laughs> Evet.
Yani he.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu ekonomik tur yani ortak bir karar mıydı yoksa 4 kişinin kararıydı, sadece senin kararı mı değildi?
Bundan 2 yıl önce bunlar
Fakirlerin kararıydı bu.
Evet.
ekonomik turla gittikleri için ben yazılmadım. Yani ben yapamam dedim.
Aa, evet.
Ama Ya kız kardeşlerim olmadan da keyif alamayacağımı düşündüm.
<laughs> Evet, doğru. Valla biz de merak ediyoruz.
Lüksümden feragat ettim.
Yani muhteşem beşli oralarda ne yapacak çok merak ediyoruz. Nasıl bir ortam olacak? <laughs> Hadi inşallah.
Yıkıp geçireceğiz.
Amca, sen amca dayıları olarak bir dua eder misin?
Böyle bir böyle duyguyu yaşadığım
Sen daha önceden zaten bayağı tecrübelisin yani. Oraları fethettin artık.
Allah yine nasip etsin.
şükürler olsun. İnşallah Allah
<laughs>
Bizim de kardeşimiz
tekrar nasip eder.
Amin.
yanımızda için çok mutluyum.
Evet.
Allah'a şükür bizi hiç şey yalnız bırakmadı.
Tabii, tabii, tabii. Hiçbir şeyde.
İşi rast gelsin. Bir kuzuyu devirdi.
Allah razı olsun.
Daha yapacak ne şey
Kardeşler böyle günde belli olacak.
Aynen öyle.
Dayılar böyle günde.
Aynen öyle.
He.
Evet Serpil ablacığım, bu ilk deneme mi oluyor? İlk tecrübe olacak değil mi?
İlk deneme değil aslında, ikinci deneme oldu.
Aha. Ha, ilk deneme başarısız oldu.
Ama başarısız oldu ikinci Kalkışmaydı.
<laughs>
Aynen.
Yalnız şu an çok güzel gözüküyorsun. Arkanda Türk bayrağı var Serpil abla.
Evet,
Evet, yüzün de böyle ışıl ışıl tam nurlu gözüküyorsun.
Teşekkür ederim canım.
Var mı bir heyecan falan var mı?
Valla ben çok heyecanlıyım. Şu anda bacaklarım titriyor.
Aa, o kadar yani.
Kalbim güm güm atıyor.
E tabii Kabe'yi göreceksin.
Aynen. Aynen. Çok çok merak ediyorum.
Evet.
Çok hevesliyim. İnşallah. Allah'ım uçağa bindirip oraya vardırsın.
İnşallah. E tabii milleti yolcu ediyordun.
Herkese de nasip etsin.
Bunun heyecanını az çok yaşıyordun ama şimdi sonuna kadar yaşıyorsun heyecanı.
Sıra bende inşallah.
Evet.
Allah'ım isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Amin. Halam bir şey söyleyecek. Buyur hala.
Şimdi onu diyeyim ki yani kendimiz için mutluyum ama bir yanımda üzgündü kardeşimin gitmeyi için.
Niçin halacığım? Babamdan dolayı mı?
He vallahi hiç aklımdan da gitmiyor, içimden de koptu.
Ha. Allah Allah.
Dedim beraber gidelim biz İstanbul'dan Suluca'dan buraya gelende gördüm enişten çok zorluk çekti.
Hmm.
Dedim kardeşim hiç gelemez daha sesimi kestim.
Evet, evet, evet.
Yoksa o getse dünyalar memnun olar. Olar
Evet, doğru söylüyorsun.
Yapacak bir şey yok. Allah yine de sağlık versin bana.
Aynen öyle. Neyse, hayırlısı olsun ya. O da ne yapıyor?
İnşallah.
Mahalledekilere yardım ediyor.
Eliyir eliyir o var Allah'a şükür olsun.
Ha, aynen öyle. O garibanların duası belki şey yapar yani.
Doğru diyorsun. Onu zaten onu kurtardı da yani bizle gitmesini çok isterim.
Evet. Evet. Evet, burada bir tecrübeli var. <laughs>
Ha, sonunda tecrübeli yakaladım.
Daha önce halam ve kuzenlerim sağ olsunlar beni yolcu etmeye gelmiştiler.
Evet.
O mutlu günümde yanımda olmuştular.
Evet.
Şimdi ben de onların yanındayım.
Evet.
Şükürler olsun. O da çok dua ettim hepsi gelsinler diye.
Bundan bir 4-5 yıl önce de röportaj yapmıştık ablacığım.
Evet, evet.
O zaman evet.
Tekrar nasip oldu. Bu sefer yolcularken hem sevabına dahil olmak hem de mutluluklarına dahil olmak.
Evet. İnşallah. Peki bir şey söyleyeceğim. Onlara gittiğinde ne tavsiye veriyorsun? Şunu yapın veya şunu yapmayın tarzında bir şeyler söyler misin?
Arkalarını hiç düşünmesinler.
Hmm.
Sadece oraya odaklansınlar.
Keyiflerine baksınlar. Tabii buraya hiç düşünmesinler diyorsun.
Tamamen kesinlikle hiçbir şeyini düşünmesinler. Zaten ister istemez
Evet.
Tamamen tadını çıkarsınlar.
Yani şey dine odaklansınlar diyorsun.
Kesinlikle.
Maneviyata odaklansınlar.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Zaten o kendisi gelecek doğaçlama dersin.
Evet. İnşallah. Nami abi eşini gönderiyorsun. Heyecan var mı?
Vallahi heyecan yok. Hayırlı uğurlu gelsinler, gitsinler inşallah.
Evet.
İbadetlerini yapsınlar. Bizlere dua etsinler.
Sen daha önceden gitmiş miydin?
Yok, gitmedim.
Hiç gitmedin.
Hiç gitmedim maalesef.
<laughs>
Öyle şeyler. Bak ağlayacak vallahi gözleri.
Yok canım ya, ağlayacağım vallahi.
Ya ben sizin yerinizde olsam hani beraber bir ilk önce bir şey yapardım.
Allah'ım hayırlısını versin. Ya beraber gitsek daha iyi olur tabii de şimdi annesi gününden kardeşlerine gitmeleri daha iyi olacak inşallah.
Hı hı, evet. Evet.
Bunlar da bir gitsin gelsin.
Yani şey olur, Seba abla için bir tecrübe olur. Daha sonra da beraber gidersiniz ya.
Beraber inşallah çocuklarla düşünüyoruz kısmet olursa Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah, İnşallah. Öyle daha güzel olur, süper olur.
Size babaannem ağlayacak.
İnşallah Rabbim inşallah hayırlı gidip gelmek nasip etsinler inşallah.
Amin.
Anneleriyle beraber, kardeşleriyle
Amin.
Ensar dedim hadi hep beraber
gitmeleri çok iyi olur.
Amin.
karşılayalım. 20'sini gönderecek.
Hayırlı yolculuklar.
Hayırlı yolculuklar.
Kalanı da size.
Zafer abi eşini gönderiyorsun. Heyecanlı mısın? Kutsal topraklara gidiyor eşi.
Ya
Sana dua edecek orada. Sana niçin dua etmesini istersin?
vallahi dedim Burhancığım aramızda kalsın. Zafer bu çok fazla seyredecek.
Ben merak ediyorum. Yani Zafer abim biliyorsun Mekke, Medine aşkıyla yanıp tutuşan bir insan.
Bu video çok fazla seyredecek.
Arap kültürünü de çok benimsemiş bir insan. Arapları çok sever kendisi.
Vallahi açık söyleyeyim ben.
Dua istedin mi eşinden?
Git.